Çocuğunuz iki üç gündür yüksek ateşi, otuz dokuz kırk derece ateşleri içerisinde boğazı şişmiş, bademcikleri kocaman ve üzeri pürülan bir şekilde kaplanmış. Antibiyotik kullandınız, geçmedi. Biraz sonra karın ağrısılarla başladı. Halsiz, yorgun bir görünümü var. Ateşi devam ediyor, endişe içerisindesiniz. Aman dikkat! Bu öpücük hastalığı olmasın. Bu boğaz ağrılarını çok takip eder ve boğaz ağrılarına, özellikle beta mikrobuna çok benzer. Ama bunun teşhisi erkenden konulmalıdır. Neden biliyor musunuz? Birincisi, bu hastalıklara antibiyotiklerin yeri yok. Bu viral bir hastalıktır. Boş yere antibiyotik kullanmamış olursunuz. İkincisi, bu hastalıkta bazen karaciğer büyür, zarı patlar ve karaciğer rüptüründen dolayı hasta kaybedilebilir. Nadir bir durumdur ama rastlıyoruz. Üçüncü önemli olan da bu hastalık karaciğerde tutar, karaciğeri bozar. Sizler de ateşi düşürmek için özellikle ateş şurupları, başka ilaçlar kullandığınız zaman karaciğer bozukluğu daha ileri safhaya varır. Bu üç faktör dolayısıyla enfeksiyöz mononükleoz dediğimiz öpücük hastalığının teşhisinin erkenden konulması gerekir. Teşhis kolay mı? Gayet kolaydır. Hemen bir kan testiyle belli olmaktadır. Peki ne yapalım? Dikkatli davranalım boğaz iltihaplarında. Eğer boyunda şişlikler varsa, karın ağrısı varsa, karaciğer dalakta büyüme varsa zaten tecrübeli bir hekim bunu tanıyacaktır. Bu öpücük hastalığıdır. Öpücük hastalığı bazı çocuklar sessiz sedasız geçirir. Onlar bağışıklığı kuvvetli olan çocuklardır. Ama bazılarında çok ağır durumlara yol açabilir. Lütfen bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.